Evet, hoş geldiniz. Baya biraz uzun süredir video atmıyordum. Yani nasıl diyeyim? Bir şeyler oldu işte, video atmadım o yüzden. Atmadım işte bir video. Video atmadım işte. Bugün video atıyorum. Şükredin ölmedim kalmadım. Bugün de yanlış ekrana girdik. Bugün de futbol oynuyoruz. Yani yeni bak başlamak isterdim ama yeni başlamadım maalesef. P E S iki bin on sekizden beri oynuyorum bu oyunu. Biraz yani geç başladım da olsun yine oynuyorum bayağıdır. altı yıl yani. Takım da böyle. Takım böyle güzel bence. Beşiktaş filan. Xabi Alonso filan aldım yani. İyi bence. Birkaç online maç yaparız. Sonra sonra ne yaparız bilmiyorum. Bunları alayım da o yüzden girdim. Ödül almak için girdim. Hızlı maç. Başlayalım direkt. Tekrar yeniden yani e, videolar atmaya başlayacağım. Ama saatler falan değişecek yani. Şu an, şu an altı diyebilir miyiz, altı? altı diyebiliriz saat. Evet. Diyebiliriz. Diye. Yani herhalde bundan sonra videoları beşte falan atarım. Hatta beşe bile kalmayabilir. En geç altıda atacağım. Bu videodan sonra videoları en geç altıda atarım diye düşünüyorum. Tabii bir aksaklık çıkmazsa. Bak izliyorsunuz, bir de yorum yazın. Yani yorum yazın derken kastettiğim şu. Bir sonraki video hangi oyun olsun? Ne rakipmiş be. Gelmedi boya. İpucu alalım bari biraz. Bu ipucular çok da önemli değil ya. Hiç bir işe yaramıyor yani. Rakibin mi bağlantısı zayıf? Benim mi bağlantım zayıf?
Hadi be. Hadi be. İlk iki videoyu biraz geç attım saat. Hatta bayağı bir geç attım. Saat on birdi. Ben video aynen. Rakibin bağlantısı yok. Yani e, diğer iki video biraz bayağı bir geç çekildi. O yüzden geç atıldı. Bir tanesi onda atıl, onda kanalda oldu. Bir tanesi de on birde mi? on birde oldu herhalde diğeri de. Dur ben camı kapatıp geliyorum. Kapattım. Hayır. Rak- rakip. Heh. Geldi rakip. Oo, Galatasaray. Acaba YouTuber mı bu? Hesaba bak lan. Kaleciye bak bir de. <laughs> Neyse çok gülmeyelim. Yani. Güzel hesap mı? Güzel hesap. Şuradan bir şeye bakacağım. Bunda şey var mı? Yükselen şut. İyi, yok. Bunu alalım o zaman orta sahaya. Kimmiş? Şuradan göbek. Tamam. Karşı takımda neler var? Oo, Amerika Messi'sini çıkartmış. La bir Ronaldo getirmedim be. Bir Ronaldo getirmedim be pes. Takım iyi. Şunu biraz geriye çekelim. Şunu da biraz şöyle. Hı. Güzel. Böyle olur mu ya? Yok. Bir tane böyle iyi aslında ya. Hı. Rakip mi gitti? Hadi be. Heh. Karşı takımın adı Ultra Aslan mıydı? Neydi lan? Hatırlamıyorum ama hadi maç başladı.
Galatasaraylı Messi mi, Beşiktaşlı Messi mi? Hızlı başlamaya çalışıyor bir de ya. Hı. Ver lan. Ver. Heh. Aldı Havertz. Neymar'a doğru Neymar. Çalımını atamadı. Ama topu da alamadı. Şimdi Theo Hernandez. Havertz. Neymar'a doğru güzel bir pas. Neymar! Hadi Mbappe! Gol! Mbappe! Mbappe'nin hiçbir etkisi yok ama attı yine golü. Çok iyi. Çok iyi. Hop. Aldık. Messi! Oh, oh, gol sandım. Adamı eziyoruz ya. Böyle kötü oynayış mı olur ya? Kardeşim biraz güzel oyna ya. Yere yatırmaya çalışıyor bir de. Oy! Mbappe ne yapıyorsun derken. Bu sol ayaklı. Hadi. Kimmiş? Neymar'a doğru güzel. Mbappe aldı. Mbappe vur. Vur, olmadı. Neymar, Neymar. Atamadık. Hadi. İndir. Evet. Mbappe'ye de hayır olmadı. Beckenbauer indiremedi. Aldı Beckenbauer. Theo. Kimmiş? Kimmiş? Oyun dondu. Ki- Havertz'miş. Arkadakini okumuş. Haver... Lan niye oyun donuyor? Hadi be. Heh, geldi. Oyun, oyuncu git. Koşmadı, gördünüz mü? Koşmadı orada. Allah Allah. Ya ver Beckenbauer, ver şu topu. Ver Mbappe, ver ver. Babana ver. Pasları niye geç veriyor bunlar? Neymar! Ah be. Galatasaraylı ya, o yüzden kaleye Muslera koymuş herhalde. Bende de vardı da o Muslera'yı. O Muslera bende de vardı, ben sildim ama yani. G P D olan var ya, o daha iyiydi herhalde. Bilmiyorum yani. Bu atar. Atamadı. Bu da sol ayaklı. Neredeyse herkes sol ayaklı ya. Hadi. Kimmiş? Mbappe. Vur. Vurdurmadı Rüdiger.
Alır onu. Alın onu. O direkt. Ha, hayır, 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 hayır. Nasıl yiyorsunuz onu? Şerefsize bak, bir de gol sevinci yapıyor. Ya izlet de bir bakak. Şimdi kimmiş? Mbappe'ye doğru. Mbappe, Mbappe, Mbappe gidiyor, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Verdi ne? Vur! Ay, ay, vur hemen, vur, vur, ay, ay, ay. Ya böyle rezalet bir takım olamaz ya. Ne ne rezaleti ya. İyi. Ruben Neves ortasını yaptı. Kötü bir o, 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 orta. Ama aldık onu. Vur Neymar. Gol mü? Gol mü? Tuttu. Tuttu da niye oyun ikide bir donuyor ya? on dakika olmuş he. Ruben Neves ortayı yaptı. Neymar. Röveşata vursaydı öyle sallanana kadar koşsana Neymar. Orada röveşata atsaydı tutar yani gol olurdu o. Oha! Ah! Hay tut. Tut tut. Yeneceğim seni karşıdaki takım. Ya sekiz tane şut çekmişiz maşallah. Maşallah. Nazar değmesin inşallah. Hadi. İnanıyorum size. Ver şuradan pasını. Oy. O faul faul evet faul. Ver şuna sarıya, ne uyarısı? Uyarı nedir ya? Allah Allah. Hadi Neymar. La adam dikme ya. Şerefsiz. Şerefsiz adam dikiyor. Hadi hadi. Gol! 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 Dur dur dur. Oy. Niye durdurduğumu ben de bilmiyorum ama.
Ay Neymar. Free kick gol. Çok iyi, bir de videoda atmam. O daha da mükemmel. Kameraları çıktı en azından. <laughs> Böyle yani böyle güzel oynayan bir e, futbolcu bulamazsınız. E, futbolcu ne ya? Böyle güzel PES oynayan bir YouTuber bulamazsınız. Adam şu an travma geçiriyor. İşte Kıvanç farkı. Hadi be. Defans ne? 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 Ne yapıyorsun lan sen? Mola bak. Beni yenebileceğini zannediyor. Vur artık. Heh. Hah. Adam travma geçirdiği için değişik hareketler yapıyor ya. Bu maçı da kapatayım, sonra video çok uzun oluyor ya. Hop. Şuradan orta. Ha! Ay, hayır. <laughs> Muslera travma getirdi yani. O yüzden bir daha gol yemeyeceğim diyor ama yiyecek. O golleri yiyecek. Sen şuradan gel. Yan çizgi, yan çizgi. Heh. Gel şuraya. Gel. Evet. Aa, faul, faul, faul. Kounde. Ah be. Güzel vurdu da. T R Kane'in. Beckenbauer indiremedi. Ruben Neves. Şimdi o hayır ya, Messi'ye geçmedi. Beckenbauer al topu. Hayır. Hayır hayır hayır, yemeyiz. Bu bir işaret mi? Aha, haydi. Vur. Gol. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? He? He? Direkt böyle yapıldı değil mi? Ne oldu? He? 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 Ne oldu? Böyle gol atarlar. Aynısını yapmaya çalışıyor.
The attendance for this match
Ne var lan, kalk ayağa.
six hundred forty-nine.
Oha. Aha.
Vur. Oy! Dört attık. Susacaksın, susacaksın, susacaksın. Böyle ağlatırlar. Aynen aynen. O bir o taktik bir tek bizde işe yarar. Yani şeyde başlıyoruz yani Santra'da. Orada işe yarıyor bir tek. Oo bak hayır. Bir ha, evet bir tek orada işe yarıyor yani. Evet bir tek orada işe yarıyor. Oha. Messi. Faul. Faul. Eee faul bu. Faulümü verin. İndir Beckham. Kendi oyuncumu indirdim. Evet. Messi'ye doğru güzel bir pas. Messi alır onu. Alır onu. Aldı. Hayır. At, atmayacak ama ne yapıyorsun? Şu şut atsa bana daha iyi diyecektik. Adam bana pas ver. Faul değil mi? Aha aldı Saliba. Ama oyun kastığı için. Haydi olmadı. Aldım Beckenbauer. Vur. Olmaz olmaz. Taç. yirmi dakika olmasın, o kadar da uzun olmasın ya. Mbappe'ye doğru. Röveşata değil. Oy, gol giriyordu bak. beşe atıyorduk ona. Bizden üçü yememek istiyordu ama dördü yedi. Ha. Şuradan yan çizgi. Gel sen şuradan. Gel. Kop gel. Buradan. Theo. Vur. Ah be. Taç. Taç. Şimdi bir röveşata. Ah, ha, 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 ye, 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 ye. Röveşata gol atıyorduk. Hem free kick hem de röveşata çok çıkıyor mu? Oyuncu değiştiriyor herhalde ya da çıkıyor oyundan. Heh. Ula çıksaydın zaten yenileceksin ki.
<laughs> Kaleci değiştirmiş. Aha! Vur! Olmadı. Beckenbauer affetmez o topları. Aynen. Şimdi güzel bir pas. Ama Ruben Neves tutamadı topu elinde. Ya oradan da ya aynen aynen gol aynen aynen gol. Bak gol. Aynen. Griezmann Roberto Carlos ya öyle atacak. Aynen aynen. Hayalinde bile göremezsin öyle bir gol. Lan işte atamayacaksın daha ya. Ne ne birbiriniz birbirimizle mi paslaşıyoruz? Oy, Ruben Neves. Olmadı. Ko, kon. Aha bitti. Susacaksın. Susacaksın. yirmi bir şut atmışız be. Oyuncu derecesi kimde? Neymar değil mi ya? Neymar bence Neymar yani. Bu oyun yanlış düşünüyor. Neymar. Siz Neymar olarak kabul edin. Evet yendik. Güzel bir videoydu. Hem de bu kadroyla yendik. Yani daha bir diyecek bir şey yok. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.